İyi günler arkadaşlar. Tatlı Bir Mola kanalıma hoş geldiniz. Tarım Kredi Market'in başlatmış olduğu yeni yıl kooperatif markette bereket yılı kampanyalı on altı otuz bir Aralık hesaplı ürünler videosu ile birlikteyiz. İndirimleri, ürünleri görmek için haydi videomuza geçelim. Şarküteri ürünler grubundan başlamak istiyorum. Dana dört yüz gram kasap sucuk yüz otuz üç lira doksan kuruş. İçim tereyağı bir litre iki yüz kırk dokuz lira doksan kuruş. Sütaş tereyağı, bu da yine bir kilogram iki yüz kırk dokuz lira doksan kuruş. Tar süt dört yüz gram tulum peyniri doksan iki lira elli kuruş. Tava yoğurdu Tarım Kredi'nin bir kilogram otuz beş lira. Yine tar süt tam yağlı tost peyniri yedi yüz gram yüz yirmi yedi lira doksan kuruş. Tarım Kredi bir kilogram yuvarlak kaşar peyniri iki yüz beş lira. Tar süt tam yağlı kaşar peyniri dört yüz gram seksen iki lira doksan kuruş. Sütaş dokuz yüz gram süzme peynir yüz on sekiz lira. İçim üçgen peynir on dokuz lira doksan kuruş. Akpınar e, tava peyniri yedi yüz gram seksen dört lira elli kuruş. Tarım Kredi beyaz peynir koyun inek yüz yirmi iki lira elli kuruş. Kaç gram? altı yüz gram arkadaşlar. Süzme yoğurt dokuz yüz gram elli beş lira ve bir buçuk litrelik ayran yirmi beş lira elli kuruş. Ayranları da gösterelim şöyle. İçim e, fit kakaolu yirmi dokuz lira elli kuruş. Yine içim e, fit kahveli yirmi dokuz lira elli kuruş içecek arkadaşlar. Bak piliç donuk tabaklı filetonun kilosu yüz otuz iki lira doksan kuruş. Şöyle gösterelim. Pe- köy tav ördek yüz otuz dokuz lira doksan kuruş. Pekin ördeğimizi de gördük. dört yüz gram dana kıyma donuk ürün yüz üç lira doksan kuruş. Ve superfresh pizza King ikili elli dört lira doksan kuruş. Dondurulmuş parmak patates bin gram kırk bir lira doksan kuruş.
Süper Fresh dondurulmuş e, soğan halkası kroket elli iki lira doksan kuruş ve yine Fropa limonlu cheesecake yetmiş altı lira doksan kuruş. A S M R, A S R donuk işkembe çorbası altmış dokuz lira doksan kuruş. Şöyle gösterelim. Fish fish karides, donuk karides beş yüz gram yetmiş dokuz lira doksan kuruş. İçim süt otuz bir lira elli kuruş. Sütaş salep bir litre otuz sekiz lira doksan kuruş. Tarım Kredi kakaolu fındık kreması otuz sekiz lira elli kuruş. Kakaolu fındık kreması otuz beş lira. Tunas reçel, incir reçeli yirmi altı lira elli kuruş. Tunas e, vişne reçeli yirmi sekiz lira elli kuruş. Ve çilek reçeli de yine yirmi sekiz lira elli kuruş. Tarım Kredi Anadolu üzüm sirkesi, e, pardon elma sirkesi yedi yüz elli gramı on beş lira doksan kuruş. Limon sosu yine yedi yüz elli mililitre on beş lira doksan kuruş. Pakmaya'nın üç çeşit çikolatası kurabiyeler için sütlü kurabiye çikolatası yirmi dokuz lira doksan kuruş. Damla çikolata yirmi beş lira doksan kuruş. Sütlü kurabiye çikolatası yirmi dokuz lira doksan kuruş. Arkadaşlar çikolatalı, bitter çikolatalı, çilekli ve muzlu şeyler, pudingler on iki lira doksan kuruş. Çaykur Rize çayı beş yüz gram altmış sekiz lira doksan kuruş. Deminde tiryaki çay bin gram seksen dokuz lira doksan kuruş. Uludağ efsane gazoz bir buçuk litre yirmi iki lira doksan kuruş. Portakallısı da yirmi üç lira doksan kuruş bir buçuk litre. Doğanay e, bir litrelik acılı acısız şalgam on altı lira doksan kuruş. Doğanay e, limonata şekerli, şekersizi iki çeşidi on altı lira elli kuruş. Tarım Kredi elma suyu, nar suyu yirmi sekiz lira elli kuruş. Vişne elma suyu yirmi dört lira doksan kuruş. Şeftali elma suyu yirmi iki lira doksan kuruş. Elma suyu yirmi iki lira doksan kuruş arkadaşlar. Bu grup yirmi iki lira doksan kuruş birer litrelik ve yüzde yüz nar suyu otuz beş lira doksan kuruş bir litre. E, Dimes'in e, ananas, e, mango, karışık e, kayısı, vişne ve yüzde yüz enerji bir litrelik içecekleri yirmi dört lira doksan kuruş. Tarım Kredi e, şeftali ve limon aromalı soğuk çay on iki lira doksan kuruş.
Kızılay altılı e, soda yirmi üç lira doksan kuruş. Kızılay maden suyu, e, mandalina, limon, e, karpuz, çilek fiyatları otuz iki lira doksan kuruş arkadaşlar. Çerezos mısır e, cipsleri üç çeşit on yedi lira doksan kuruş arkadaşlar. Tarım Kredi ceviz içi yüz elli gram yetmiş altı lira doksan kuruş. Kabak çekirdeği kırk altı lira doksan kuruş. Sarı leblebi üç yüz gram otuz dört lira doksan kuruş. Tarım Kredi karışık kuru yemiş iki yüz gram altmış dokuz lira doksan kuruş. Tarım Kredi beş yüz gram çekirdekler arkadaşlar, tuzsuz ve kavrulmuş olarak iki çeşidi var, elli dokuz lira doksan kuruş. Tarım Kredi kırmızı mercimek bir kilogram otuz iki lira doksan kuruş. Ve Tarım Kredi e, makarna çeşitleri arkadaşlar, şehriye çorbalıklarda dahil olmak üzere on dört lira elli kuruş. Tukaş ekonomik set elli dokuz lira doksan kuruş mayonez ketçap. Közlenmiş patlıcan beş yüz on gram yirmi iki lira doksan kuruş. Garnitürü on dokuz lira doksan kuruş arkadaşlar. on altılı elit tuvalet kağıdı on, e, doksan yedi lira doksan kuruş, üç katlıymış. Bingo iki çeşidi var, yetmiş dört lira e, doksan kuruş arkadaşlar yumuşatıcıların fiyatı. Flow yüz elli metrelik gıda streç film kırk dokuz lira doksan kuruş. Cook pişirme kağıdı on sekiz lira doksan kuruş on yaprak. Ve Flow kilitli buzdolabı on lira elli kuruş. yirmili bardak arkadaşlar, karton bardak dokuz buçuk lira. Cook streç film yirmi yedi lira doksan kuruş on beş metre. Molped çeşitleri on altılı gece altmış dokuz lira doksan kuruş. otuz ikili günlük yirmi dokuz lira doksan kuruş ve Molped yoğun koruma günlük pet kırklı kırk dokuz lira doksan kuruş. Elit ultra çamaşır suyu dört kilogram yetmiş dört lira doksan kuruş. Hijyenik sprey ocak fırın için otuz beş lira doksan kuruş. Porçöz kireç sökücü otuz dört lira doksan kuruş.
Parex bulaşık fırçası otuz beş lira doksan kuruşmuş arkadaşlar. Asperox fiyatı ne kadarmış? elli dört lira doksan kuruş. Arko e, krem e, elli iki lira doksan kuruş. Elit'in sıvı sabunları arkadaşlar on sekiz lira doksan kuruş. yedi yüz elli mililitreymiş. Duru kalıp sabun altı yüz gram kırk dört lira doksan kuruş. Zeytinyağlısı, okyanus tazeliği ve klasiği var arkadaşlar. Sinbo French Press dört yüz elli mililitrelik arkadaşlar elli dokuz lira doksan kuruş. Tarım Kredi'nin kavrulmuş tuzlu fındığı e, ve tuzsuz fındığı yüz elli üç lira doksan kuruş. Tuzlusu arkadaşlar. Tuzsuzu yüz yetmiş dokuz lira. Sarıyer gazozlarımız arkadaşlar iki buçuk litre ve fiyatları yirmi dört lira doksan kuruş. Sade, e, gaz, e, portakallı ve kola olmak üzere. beş yüz gram, pardon bir kilogram patlatmalık mısır yirmi altı lira doksan kuruş. Ha, tamam. mister Oxy yüzey temizlik havlusu kullanat elli dört lira doksan kuruş yüzlü adedi. Nutmex Antep fıstıklı on bir lira doksan kuruş. Ülker paylaşmalık on beş lira doksan kuruş. Çubuk kraker yedi buçuk lira. Rivos e, buğday cipsi, yoğurt, mevsim yeşillikleri ve biftek çeşidi dokuz doksan lira arkadaşlar. Master Potato çeşitleri otuz sekiz lira doksan kuruş. üç çeşidi var arkadaşlar. Tarım Kredi gofret çeşitleri on dört lira doksan kuruş. Göstereceğim son ürünler lupolar. Fiyatları yirmi altı lira doksan kuruş arkadaşlar. Sandviç kekleri. Arkadaşlar eti burçak varmış. Bunu da son anda gördüm. E, yirmi dokuz lira doksan kuruş indirimde. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yüklenen videolardan haberdar olmak için Tatlı Bir Mola kanalıma abone olup bildirimleri açık hale getirmeniz yeterli olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.